Katlı saç kesimi, saça hareket, hacim ve dinamizm kazandıran en özel kesim tekniklerinden biridir. Salonumuzda her kat saçın doğal yapısına ve yüz formuna göre özel olarak tasarlanır. Kesime başlamadan önce saç yapısını analiz ediyoruz. Düz, dalgalı ya da kıvırcık fark etmez. Ardından doğru açıları belirleyerek 90 ve 45 derecelik kesim teknikleriyle katları oluşturuyoruz. Bu sayede saç ağır durmaz. Aksine canlı, akıcı ve hacimli bir forma kavuşur. Özellikle ince telli saçlarda dolgunluk, kalın telli saçlarda ise yumuşak bir geçiş sağlanır. Katların arasındaki oran saçın hem kolay şekillenmesini hem de fönün uzun süre kalıcılığını destekler. Son aşamada efile ve yumuşatma teknikleriyle uçlardaki sertliği alarak kesimi doğal hale getiriyoruz. Sonuç, hareketli, zarif ve her yöne kolayca şekil alabilen modern bir saç tasarımı. Kendinize özel katlı saç kesimi için salonumuza bekleriz. Çünkü her saç doğru kesimle hayat bulur.